Günaydın Arena ailesi. Evet, yaşadığımız e, olaylardan dolayı hepimiz evdeyiz. Evde kalmaya devam etmeliyiz. Ne kadar çok evde kalırsak bu salgın o kadar az yayılır ve güzel günler o kadar yakında olur. Yeşil sahaları ben de özledim. E, şu anda evde, balkonda e, küçük baş belalarımla e, oturuyorum. E, iki bin altılı Mert kardeşimiz güzel bir akım başlattı. E, buna herkesin ismini duydukça cevap verip videosunu çekmesini rica ediyorum. E, bu arada lütfen e, okullardaki e, gerek televizyon gerek online olan derslerimize katılımı sağlayalım. Bunlar sizin için önemli çünkü bugünler geçici. Eninde sonunda okula döneceksiniz. Okula döndüğünüzde de bu derslerden geri kalmamanız gerekiyor. Bunun haricinde Mehmet hocamızla beraber konuştuk. Kendisi bir program hazırlıyor. Evde de onları uygularsınız. Spor açısından da sizin için fiziksel olarak bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Ee, herkesi anne baba çocuk olarak sevgiyle selamlıyorum. Akıma katılıyorum. Mehmet hocam, ben evdeyim. Tedbirimi aldım. Sen neredesin?